Evet, şu anda pekmez yapımının aşama sıkmasındayız. Karamehmet dayımın evindeyiz. Yengem kirikoyla elmaları sıkıyor. Işığan köyünde Karamehmet'in evindeyiz. Evet.
Bakkaldan alınan pekmezler içinde hep şeker var Fatma.
Evet bak, evet. Bu doğal, bu orijinal.
Vallahi bak. Bu doğal yani, doğal.
Evet.
Şimdi bu bastıra bastıra artık da damlası damla, damlamasa inekler.
Evet. Son aşaması zaten. Daha önce sıkılmış, ikinciyi sıkıyor.
Ben bu son. Kaç kere sıktım.
Evet. Şu da sıkılmış hali. Yarın bunlar bu akşam topraklanacak.
Yani bak bu kadar şey, bu kadar o şey su.
Yani topraklandıktan sonra yarın bunlar.
Yani inan ki bir site odun yetmiyor bak. Bu kadar su kırınca kadar 5 lira bakmaz çıkar ya çıkmaz.
Evet. Topraklandıktan sonra bunlar yarın kaynamaya pekmez olacak.
Vallahi bak.
İnşallah hayırlısıyla. Kısmetse yiyeceğiz.
Düşünün kaynayan kaynayan kaynayan. İşte Giresunlar şeker katıyor içine 5-6 kilo.
Evet.
O zaman çok çıkıyor.
Bu şarapana dedikleri, eski şarapana dedikleri.
Eski. Evet. Kayıntam kim bilir yaptırmış.
Evet. Evet. Kayıtandan değil mi bu?
Allah rahmet eylesin.
Ağacın kalınlığına bakar mısın?
Bak hiç damlamadı Fatma.
Görüyor musun?
Ta damlamadı.
Evet, olsun. Yeter bu kadar. Çok şükür.
Bak. Şimdi nasıl bak.
Evet. Lastik ustası gibi ya maşallah. <laughs> Evet.
O inmese yaparsa inmiyor.
Evet, inmez.
Şimdi indi. Şimdi buraya bir toka daha koyacağım.
Maşallah.
Nasıl bak.
Evet.
Ne kadar? Demek ki büyük olacak. Daha ellemez zaten. Yakından biraz daha görürsem anne sıkarım. Bir toka daha koyarım. Bismillah.
Evet. Hadi bakalım inşallah. Kaç? 10 tonluk değil mi bu? 10 tonluk kiriko.
Ha, o. Aha.
10 ton sıkıyor.
Ya bunu bak burasını sıkımına yaparsan ya hem yukarı kalkmıyor hem de böyle uğraşırsan da hidrolü bitiriveriyor, hiç kullanılmıyor.
Evet. Evet.
Hemen bir yere veriverdim Emine geline falan bozdular. Bilmediler. Şimdi bu ince demir çıkıyor.